Evet arkadaşlar, şimdi tarih ve saat tür, yani değerlerini saklayabileceğimiz veri türünü inceleyelim. O da datetime olarak karşımıza geliyor. Datetime diyelim şöyle. Datetime dedik. Değişken adı datetime v1 diyelim. Şimdi burada datetime veri tipini yazabilmemiz için bizim şu şekilde bir işlem yapmamız lazım. Şimdi string yazsak string, bunu date'e çevirmek gerekiyor. Datetime nokta now, yani şu anın tarihini ve saatini ne yaptım? Bakın, atamaya çalışıyorum. Yine datetime üzerindeki now bu metot da değil, proper field properties'ini kullanarak, pardon, bunun üzerindeki değeri ne yapıyorum? Buraya atıyorum. Birazdan şu videonun çekilmiş olduğu tarih saatte burada görebileceksiniz. Datetime diyorum tekrardan. Bunun da bir aralığı var bu arada. Değişken adı datetime ve 2, neden Ctrl D yapmadım? Datetime nokta min value diyelim ve şöyle max diyelim, buna da v3 diyelim. Şimdi tarih saatin de bir en düşük değeri ve bir en yüksek değeri var. Şimdi bu biraz garip gelebilir. Belki en düşük değeri garip gelmez de en yüksek değeri garip gelebilir. Bir bakalım birlikte. Datetime.now'ı seçmedim ama şu an mesela neymiş? Bakın 11 14 2025 12 52 53, yani gün 60 burada. Şimdi min value'ya bakıyorum. Min value'm bu. Yani ben diyor en düşük tarih olarak diyor bunu kabul ederim. Bunu en düşük tarih olarak kabul ederim diyor. En yüksek tarih olarak da bunu kabul ederim diyor. Yani daha bunun üzerine, yani bu tarihe kadar ne demektir bu? Bu tarihe kadar datetime bu şekilde çalışabilir demek. Bu tarih geldikten sonra artık ortamda C# varsa, hala datetime yaşıyorsa bunu güncellerler diye herhalde yazan adam düşünmüş. Buradan onu anlıyorum. Yani bayağı var. Kullanırız bunu. Evet, datetime bu şekilde arkadaşlar. Datetime tarih ve saati saklar. Tarih ve saatlerin arasındaki dakikayı, saniyeyi ya da daha kısa zaman birimlerini saklayabileceğimiz yollar da var ama onları ben uygulamaları yazdıkça size anlatmak istiyorum. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde temel veri türlerimizi tamamladık. Değişkenlerin faaliyet alanlarını inceleyeceğiz. Onu incelerken yeni bir proje açacağım. Burası biraz kalabalıklaştı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.